Ah, bitireyim dedim ya. Aşağıdalardır zannettim onları. Ha, o çatıdan geliyor.
Ya nereye gidiyorsun ya? Yine havada vurulursam şaşırmam bu arada.
Oynamaz, oynamaz. Korkuyor çünkü bu oynamaz. Geliyor. Altı mermi yeter diye şarjörü değiştirmedim. Çünkü oynamayacağını biliyorum. Korkuyor adam yani. İşte bu. Bu atlı olan ezip duruyor sürekli. Canı sıkılmış, ne yapsın? Neyse, yapacak hiçbir şey yok. Erken ateş ettim. Ben o tarafta atsaydım iyi olurdu ama neyse. Birileri kurtları mı açmış? Kurt mu var? Adam mı var ya, anlamıyorum ki. Vardır. Bir yerlere çıkıp oradan oradan oynamak peşinde de. Oha be. Nasıl yapacağım? Abi çatıya çıkıp daha inmeyen adamdan ne hayır gelir ki? Oradaymış. Başkaymış. Canı az. Of ya, hiç hareket etmiyor.
Hayır. Ya hadi be, hadi be. Of. A K M yükseltme şeyi mi? Çok iyi. Yükselteyim. Nerede ki? Ah! Aşağıdaymış ya. Neyse. <clears throat> Şuraya açtım. At geldi. <laughs> Tamam, şeye gideceğim ben o zaman.
Bulamazlar ki.
Ah! Bitireyim dedim ya. Aşağıdalardır zannettim onları. Neyse. Neyse. Güzel olabilirdi ama maalesef alamadım. Çok kötü indim. Bıraktım ya. Bıraktım yine ya. Bu başka mıymış?
Sakin kalmam gerekiyor. Hı. Önümde varmış. <laughs> Ay Allah'ım. Bir paraşüt indi. Ne yapıyor lan öyle? Ben bunu mu öldürmüştüm? Hayır. O adam dibinde. Ne yapıyorsun oğlum? Korktum lan. Yukarıda bir ses geldi sanki ya. Kolum şeye çarpıyor bu arada. Aa, biri geldi. Hadi hoşça kal. Yukarıda birisi bomba atıyor ama nereye atıyor bilmiyorum. Tamam, gidiyorum. Bomba falan da yok fazla da. İdare edecek.
Hoşça kal. Bu bana geliyormuş. Ben ona geldim. Buradaki bu muydu yoksa burada başkası mı var? Ay şeydeyse var ya çok güzel vururum onu yukarıdaysa. Hı, niye böyle dengesiz davranıyor şey? Bak. Hmm. Oydu.